Anne ne olur haydi bizde kalsın.
Tatlım ısrar etme, olmaz dedim. Bizim evimiz şu an Avrupa'dan gelecek bir misafiri ağırlamak için uygun bir yer değil. Ben Avrupa'ya rezil edemem kendimi.
İyi gidiyor.
Ya buraya kadar gelmişken müdürle görüşelim Simgeciğim.
Evet.
Hı, çok iyi olur.
Anne lütfen.
Öf, olmaz dedim Özge.
Ne oldu?
Misafir öğrenci bizde kalsın diye tutturdu.
Ama anne onunla arkadaş olmak istiyorum. Biliyorsun ileride İsviçre'deki Leylek Okulu'na gideceğim. Ondan öğreneceğim çok şey var.
E tamam Simge, madem o kadar çok istiyor bizde kalsın. Hem Özge de bize gelir.
Keşke Haydi bizde kalsa. Haydi bizde kalıyorsun.
Ah canım benim.
Nana müdürle konuşacağız, sen de gelsene. Ne de olsa çocukların velisi sen sayılırsın.
Tamam.
Hadi.
Hadi görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz. Haydi sizde kalıyor, onun için ben de sizde kalıyorum. Maalesef.
Geçsene.
Oo Simge Hanım, buyurun, buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hakan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun oturun.
Unutmadan hemen söyleyelim. Okulunuza gelen misafir öğrenciyi biz ağırlamak istiyoruz.
Hay hay efendim, ne demek, siz istedikten sonra. Hem sizin yanınızda kalırsa benim de gözüm arkada kalmamış olur. Hele Nana Hanım da olduktan sonra.
Çocukları almaya geldik. Hazır okula gelmişken çocukların durumunu soralım dedik.
Efendim, bildiğiniz gibi Özgeciğim maşallah çok başarılı. Okulumuzun iftihar vesilesi. Yağmur da çok iyi, biliyor musunuz? Okumayı söktü bile. Ancak Emre'ye gelince...
Hala iyi değil mi yoksa?
Aslına bakarsanız Nana Hanım sizinle yaşamaya başladığından beri oldukça uzun bir mesafe kat etti.
Bunu duymak çok güzel.
Daha neler? Çocuk gayretli o kadar.
Yo yo, Simge Hanım, bu konuda Nana Hanım'ın çabalarını hiç de yabana atmamak gerekiyor. Oo Ufuk gel. Hoş geldin.
Aa, Ufuk hocam, bu ne tesadüf.
Hoş bulduk. Gerçekten de öyle. Merhaba Hakan Bey.
Buyur şöyle geç bakayım.
Şöyle buyurun.
Ufuk, siz tanışıyor muydunuz Hakan Bey'le?
Hı hı.
Ufuk benim eski öğrencilerimden. Kendisiyle ne kadar iftihar etsem azdır. Tayini buraya çoktan çıktığı halde o ısrarla doğuda kalıp eğitimciliğine devam ediyor.
Estağfurullah hocam. Vazifemiz.
Ufuk, Hakan Bey'le nerede tanıştınız?
Hakan Bey sağ olsun bizim köye yapılacak okulun gönüllü olarak projesini hazırlıyor hocam.
Ha bir dakika, bir dakika. Geçenlerde gazetede okumuş olduğum bir haberdi. O konu mu yoksa?
Evet. Ama işler istediğimiz gibi gitmiyor pek hocam.
Kusura bakma Haydi. Aslında bizde kalmanı isterdim. Ama evimiz tadilatta olduğu için Emre'lerde kalacağız.
Bitmeyen bir tadilat bu.
Bu yüzden de maalesef hep bizdeler.
Yapacağımız gösteriler için bir şeyler düşündünüz mü?
Ben bir bale gösterisi yapmayı düşünüyorum.
İyi ama Avrupalılar bale gösterisine çok alışık. Bence size ait bir şeyler yapmalıyız.
Şey, şimdiye kadar böyle gösterilerde hazırlığı büyükler yapıyor. Gösteride küçükler, öyle değil mi? Bu sefer de tam tersini yapalım.
Nasıl yani?
Yani müdürle konuna kampa gösterisi yapacak ya. Yani gösteriyi biz yönetelim. Büyükler de çıkıp oynasın.
Şaka gibi duyduğum en saçma fikir. İçinizde kimin annesi babası bale yapabilir ki?
Bu bale konusunu unutsan Özge. Bence Yağmur'un fikri çok ilginç.
Ya ama ailelerimizi gösteri yapmaları için nasıl ikna edeceğiz?
Yapacağımız işin önemini anlatın. E, bu arada buradan toplanacak geliri nereye başlayacağımızı bulamadık daha.
Biz şu gösteriyi halledelim. İşin o kısmı çok kolay, merak etme.
Ama bir şeyler yapılması lazım. Bu işin peşini bu kadar kolay bırakmamalıyız.
Belki de yardım etmek isteyen insanlar vardır ama ben onlara nasıl ulaşacağımı bilmiyorum.
Ay şekerim, artık gitsek. Bu konuyu sonra konuşuruz ha?
Bir dakika Simge, bu önemli.
Sokağa çıkıp yardım toplayalım.
Aman ne harika bir fikir. Şaşırdın galiba.
Bizim bir fikrimiz var.
Çocuklar, burada önemli bir şey konuşuyorduk.
Şey, yapacağımız gösteriyle ilgili bir fikrimiz var da şey, o zaman sonra gelelim.
Tabii ya. Gösteri, gösteri. İşte çözüm bu. Çok iyi bir düşünce.
Peki böyle bir gösteriyle bir okul yapılmasına yetecek kadar para toplanabilecek mi sizce?
Gösteride toplanacak paranın çok büyük bir önemi yok. Avrupa'dan bir heyet projeyi inceleyecek. Eğer projemiz kabul edilirse onun sonucunda biz yapmak istediklerimizi kendilerine anlatacağız. O zaman desteği onlar verecekler.
Aynen öyle.
Şimdi gösterinin önemi bir kat daha arttı.
Peki bu gösteriyi büyüklerin sunması konusunda kararlı mısınız çocuklar?
Evet, böylesi daha eğlenceli olacak.
Çocukların yapacağı gösteri çok sıradan. Ama müdürün kaza yaptığını düşünsenize ne kadar çok eğlenceli.
<laughs> Teşekkürler yavrucuğum. Bakın, burada iş profesyonel olmayan siz velilere düşüyor. Tabii benim de bu gösterinin içinde olmam çok büyük bir şans.
E, peki ama başka kimler görev alacak?
Bilmem. Mesela Hakan Bey.
Ben mi? İyi de ben ne yapabilirim ki? Yani benim hiç sahne tecrübem de yok.
Hadi baba, yaparsın sen bir şeyler.
Hadi baba.
Ama çocuklar Ben şarkı söyleyemem, dans edemem.
hadi. Yaparsın.
Ama bana yardım edebilirsin.
Yardım mı? Hangi konuda?
Ben bir sihir gösterisi hazırlayabilirim. Sen de yardımcı olursun.
Ciddi misin sen?
Hı hı.
Ay bir bu eksikti.
Anne sen de bir şeyler yap.
Aa, ben çıkıp oraya kendimi rezil edemem.
Simgecim, eğer bu iş için oraya çıkıp kendimizi rezil etmemiz gerekiyorsa bunu yapacağız.
Üf, ay tamam canım. E, tabii ki bir şeyler yaparım. Ee, eskiden gitar çalıp şarkı söylerdim. Çok güzel bir sesim vardır benim.
Harikasın anneciğim.
Güzel. Bakın daha şimdiden üç tane gösterimiz oldu bile.
Size ne kadar teşekkür etsem azdır inanın.